Merhaba. Hepimiz aslında küçük dünyamızda yaşıyoruz ve çoğu zaman otomatik pilotta. Perspektif değiştirmek, her gün gittiğiniz yolu yürümek yerine bambaşka bir yol seçmek, başka insanların yerine koyabilmek kendini, başkalarının gözüyle bakabilmek sıkı sıkı sarıldığımız doğrulara. Doğru bildiklerimizden şüphe duyup bir an bile olsa başka doğruların da olabileceğine ihtimal vermek. Ve bir insanı anlamak, onunla görünmez güçlü bir bağ kurmak. İyi, kötü diye etiketlemeden, sadece insan olduğu için kalbini açıp bir olmak. Dokunmak kalbine başka insanların ve farklılığı bir renk, zenginlik görmek. Ve her insanın aynı bizim gibi korkuları, kaygıları, endişeleri olduğunu fark etmek. Kendi korkularımız, kaygılarımız, endişelerimizi bırakıp bir insanı gönül gözüyle görmek. Şimdi derin nefes almaya başlayın. Karnınızı şişirerek derin nefes alın ve yavaşça nefes verin. Bir daha derin bir nefes alın. Yavaşça nefes verin. Bir defa daha derin bir nefes alın. Yavaşça nefes verin. Rahat ve dik oturun. Hazır olduğunuzda gözlerinizi kapatın. Elleriniz dizlerinizin üzerinde. Normal nefes almaya başlayın. Nefesinizin vücudunuzu nasıl değiştirdiğini fark edin. Nefesinizle bütün vücudunuzu besliyorsunuz. Enerji doluyor vücudunuz.
Şimdi sizin için çok değerli olan, önemsediğiniz ve kolayca yüzünüzü güldüren birisini gözünüzün önüne getirin. Belki aileden birisi, belki yakın bir arkadaş. Bu kişiyi gözünüzün önüne getirin ve onu ne çok sevdiğinizi, ona karşı hissettiğiniz tüm sıcacık duyguları fark edin. Bu kişiyi düşünmek bile nasıl vücudunuzu rahatlatıyor? Yüzünüzü güldürüyor. Fark edin. Bu kişiyi mutlu görmek sizi mutlu ediyor. Onun mutluluğunu, mutlu olma çabasını nasıl iyi anlıyorsunuz? Onun mutluluğu sizin mutluluğunuz. Şimdi sıkça gördüğünüz ama çok fazla üzerine düşünmediğiniz bir yüz getirin gözünüzün önüne. Belki her gün yolda, markette karşılaştığınız birisi. Sıkça karşılaştığınız ama pek konuşmadığınız birisi. Fark edin. Bu kişiyi düşündüğünüzde hissettikleriniz ne kadar farklı. Bu kişinin mutlu olup olmadığını hiç düşündünüz mü? Acaba onun hayatında neler olup bitiyor? O nasıl mutlu olmaya çabalıyor? Onun da kaygıları, korkuları, hüzünleri var. Sizin gibi, herkes gibi mutlu olmaya çalışıyor. Fark edin. Ve yavaşça fısıldayın. O da benim gibi mutlu olmaya çalışıyor.
Onun da benim gibi korkuları, pişmanlıkları var. Şimdi aklınıza çok anlaşamadığınız birisini getirin. Sizi kolayca rahatsız eden birisini. Bu kişiyi aklınıza getirdiğinizde rahatsızlık duyabilirsiniz. Değiştirmeye çalışmayın. Sadece fark edin. Belki aklınıza kötü bir anı geldi. Hikayeyi zihninizde tekrar etmeyin. Sadece hissedişinizi fark edin. Şimdi bu insanın gözüyle görün. Onun da korkuları, pişmanlıkları var. Onun da kaygıları var. O da birisinin belki karısı, kocası, çocuğu ya da çok iyi arkadaşı. Ve o da herkes gibi, sizin gibi mutlu olmaya çalışıyor. Şimdi bu aklınıza getirdiğiniz üç kişiyi bir arada görün. Ve fark edin, aslında bu üç kişinin paylaştığı benzerlikler var. Hepsi mutlu olmaya çalışıyor. Hepsi acı duymaktan kaçınıyor. Aslında ne kadar birbirlerine benziyorlar. Mutlu olmaya çalışmak ve mutsuz olmaktan kaçınmak hepimizin yaptığı insani bir şey. Ve hepimiz bu noktada aynıyız.
Şimdi tekrar edin. Aynı benim gibi herkes mutlu olmaya çalışıyor ve acıdan kaçınıyor. Aynı benim gibi herkes mutlu olmaya çalışıyor ve acı çekmekten kaçınıyor. Şimdi nefese odaklanın. Vücudunuzu takip edin. Nerede olduğunuzu hatırlayın. Boynunuzu sağa sola çevirin. Kendinize sarılın ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Etrafınızdaki insanlara farklı bir gözle bakmak, farkındalığınızı artırıp birbirimize ne çok benzediğimizi hatırlamak, etrafımızdaki insanlarla olan benzerliğimizi fark etmek, bakış açımızı, dünyamızı büyütecek. Ve hatta kalbimizi de. Hatta hiç tanımadığınız, görmediğiniz insanlara uzaktan bir teşekkür göndermek. Mesela çok severek giydiğiniz bir giyside kimlerin emeği olduğunu ya da keyifle içtiğiniz kahvenin nerelerden ve kimlerin emeğiyle fincanınıza geldiğini fark etmek, yüzünüze bir gülümseme getirecek. Hepimizin birbirine çok benzediğini ve nasıl görünmez bir güçle bağlı olduğumuzu fark edeceksiniz. Ben ve onlar demek yerine bizi görebilmek, o da benim gibi diyebilmek. İnsanların farklı olduğu şeyleri görmek yerine benzer olduğumuz, paylaştığımız şeyleri görebilmek. Farkındalığın ilk adımı bütün farklılığımıza rağmen aynılığımızı görebilmek. Sevgiyle.